Bir gözleri vardı beni benden alan, bir de başkaları vardı onu benden alan.
Benim prens olmam için bir prensesle evlenmeme gerek yok. Babam zaten kral.
Baba, bak bu masalım güzel mi? Bir yanlışım olduğunda gözlerinle süzerdin.
Bomboş bir adamım. Gerçekten öyle.
Faruk abi bana acır mısın abi? Acımam kardeşim. Bizim ölüyle işimiz gömene kadar.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
LEXBS Production.
Hadi. What you gonna do?
Özür dilerim. Bilmiyordum geldiğini. Al bismillah. Görmedim, kusura bakma. Al.
Gece gündüz konuştuğun insanla aniden bir yabancılaşmak.
Her yer karanlık ama korkma, sarıl bana, dünya yalan ama.
Bebeğim, Osmanlı bile senin kadar tarih yazmadı. Ne bu böyle her hafta biyografine yeni bir tarih? Bir kızın kalbini önce babası kırar, sonra da sevdiği adam. Bundan sonrasının da bir önemi yok zaten.
Baba, bak bu masalım güzel mi? Bir yanlışım olduğunda göz...